Aslında bir ilçe, bir Anadolu'da bir ilçe. Ben bu karar aslında Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Kayseri'den. Kayseri'de yıllardır uğraşıyorum. Hastane, bir de hasta. İdari işlem ne burada? Yani devletle ilgili bir durum yok ki. Yani üzerinden kaymakamlığı güzel bir karar alıyor. Tebrik ediyorum. Hakikaten tebrik ediyorum. Yani bunun da aslında orada onur edilmesi lazım. Çok iyi olur tarafından. Bunun da bu ulusal basına yansıması diğer hakem heyetlerine bir mesaj olur. Ha demek ki bu olabiliyor. Olması da lazım. Bu idari işlem Mahmut Bey S G K'ya gidecek. O zaman her şeyde emniyete gitsin, savcılığa gitsin, tapuya gitsin. Özel hastanelerin yıllardır önüne geçemediğimiz bir uygulaması var. Bakanlığın çıkarmış olduğu yasalara göre özel hastaneler hastalardan fark ücreti talep etme hakkına sahip. Fakat bu fark ücreti belli bir orana matuf. Şimdi bakanlık bunu belirlemiş. Fakat özel hastaneler bu farkla yetinmiyorlar ve daha fazla para almanın yoluna gidiyorlar. İşte burada da ilk defa bir hakem heyetinden, Kahramanmaraş on iki Şubat İlçe Kaymakamlığı Hakem Heyetinden emsal bir karar çıktı. Yani daha önce S G K'ya başvuruyordu fazla para alınan tüketiciler, hastalar. İlk defa hakem heyetine başvuruyor ve hakem heyeti çok doğru bir kararla, doğru bir çalışmayla bir bilirkişi atayarak alınan fazla ücreti tespit ediyor ve yasaların belirlediği oranın üzerinde olduğu için iadesine karar veriyor. Şimdi hastamız gitmiş, orada bir sezeryen doğum ameliyatı olmuş ve bununla ilgili yirmi dört bin lira para alınmış kendisinden. Fakat bilirkişi demiş ki alınması gereken para farkıyla beraber dokuz bin lira, geriye kalan fazla bedelin iadesine karar veriliyor. Şimdi burada bilirkişi ücretini de hastane ödüyor. Tebligat masraflarını da hastane ödüyor ve tüketici de hakkını almış oluyor. Şimdi bu karar hakikaten emsal bir karar. on iki Şubat hakem heyetini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum kendilerine. Bütün hakem heyetlerinin tüketiciden alınan bu fazla bedeli, fazlanın fazlası bedeli geri iade etme durumunda olduğunda gösteren bir karar. Bu anlamda da hastalarımız bir özel hastaneye gittiğinde ücret ödüyorlar mecburen hasta, çünkü işlemi yapıldığında, ama daha sonra belgelerini saklayarak bunun peşine düştüğünde kendisi sağlık uygulamaları tebliği var. S U T'tan da öğrenebilir. S G K'nın sitelerinde yazıyor bu bilgileri, ne kadar fark ücreti alınacağı. Bunu kontrol edip başvurup hakkını geri alabilirler.